Herkese merhaba. Diyetisyen Erdi Abdullah Uğur'la birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum, merhabalar.
Erdi Bey, özellikle sağlıklı beslenmeye erişimin de çok zor olduğu bu dönemde aslında doğru beslenmenin beden sağlığına etkisi olduğu kadar ruh sağlığına da etkisi olduğunu görüyoruz. Bir de son zamanlarda çok fazla duyduğumuz bir kavram var. Fonksiyonel tıp.
Hı hı.
Nedir fonksiyonel tıp?
Aslında fonksiyonel tıp yaklaşık son on yıldır, son beş yıldır çok daha gündemimize giren kavramlardan bir tanesi ve bedenimizi bütüncül olarak ele almayı içeren bir bakış açısı.
Hı hı. Hı hı.
Biz sıradan bir hastaneye gittiğimizde farklı farklı branşlarla aslında bir arada oluyoruz. Farklı branşlara gidiyoruz. Yani sindirim sistemimiz için gastroenterolojiye gidiyoruz, beyin sağlığımız için nörolojiye gidiyoruz gibi.
Hı hı.
Fonksiyonel tıp bunları bütün olarak ele alan bir sistem. Ee, yani sadece tiroid bezi problemini tiroid bezi olarak değil de bağırsak sağlığıyla beraber nasıl ilerlediğini de ele alan ya da beyin sağlığını beslenmeyle ilgili nasıl ilerlediğini ele alan bir bakış açısına sahip.
Hı hı.
Belki bunu bir örnekle e, taçlandırmak gerekir.
Evet.
Özellikle e, Alzheimer üzerinden gidebiliriz belki.
Hı hı.
Son yıllarda Alzheimer ve beyin sağlığı ile ilgili gündem e, oldukça yoğun. Alzheimer artık eşittir tip üç diyabet olarak geçiyor. Yani aslında Alzheimer e, pankreasla ilgili, şekerle ilgili, insülinle ilgili metabolizmanın da bozulmasıyla bağlantılı olarak geçiyor.
Hı hı.
Biz bir nöroloji hekimine gittiğimizde Alzheimer'ı sadece beyin sağlığı olarak değerlendiriyor. Ama tip üç diyabet olarak baktığımızda aslında Alzheimer bir hormon dengesiyle alakalı da bir mesele.
Hı hı.
Bir e, glikoz şeker metabolizmasıyla alakalı da bir mesele. Dolayısıyla beslenmeyle de ilgili aslında bir problem. O yüzden bunu değerlendirirken hem endokrin hormon biliminin bizi görüyor olması, hem nöroloğun görüyor olması, hem bir beslenme uzmanının değerlendiriyor olması, yani bütüncül olarak ele alıyor olmak burada e, olayın altındaki bozulan fonksiyonu tedavi etmeye yönelik bir e, süreci içeriyor aslında.
Hı. Hı hı.
Fonksiyonel tıpta ortaya çıkan problemi değil de alta neden olan bozulmuş mekanizmayı tedavi etmeye yönelik bir bakış açısına sahip.
Peki şimdi size bir hasta geldiği zaman, diyelim ki birdenbire kilo aldı, bu nedenle geldi.
Hı hı.
Siz hangi belirtilerle yola çıkarak bunun altında başka bir neden olmalı diyorsunuz?
Aslında burada belki ikiye ayırabiliriz. Bir beslenme davranışı ile ilgili bir problem var ya da alta yatan farklı mekanizma ile ilgili bir problem var.
Hı hı.
Bir buna bakabiliriz. Beslenme davranışı noktasında örneğin e, gıda seçimi ile ilgili bir problem yok ama gıda seçiminin saatleriyle ilgili bir problem olabilir.
Hı hı.
Yani karbonhidrat seçiminde örneğin daha geç saatte, hareketsiz olduğumuz saatte karbonhidrat tüketiyor olmak ya da yoğunluğu burayı veriyor olmak belki bizim kan şekerimizi yükseltiyordur, alttaki mekanizmayı böyle etkiliyordur.
Ya da gıda seçimiyle ilgili de bir problem olabilir. Bunlarla ilgili her şey yolundaysa biraz alt mekanizmaları konuşmak lazım. Vitamin mineral eksiklikleriyle ilgili bir problem var mı? Yani D vitamini ideal seviyelerde mi? Magnezyum ideal seviyelerde mi? Tiroid beziyle ilgili bir problem var mı?
Hı hı.
Uykuyla ilgili bir problem var mı? Ya da egzersizle ilgili bir problem var mı? Ya da beslenirken gerçekten dengeli bir beslenme biçimi e, sergiliyor mu? Biraz bunu konuşmak gerekebilir. Yeterli karbonhidrat, yeterli protein, yeterli iyi yağ, yeterli lif alımı gibi parametreleri aslında değerlendirerek biraz daha e, ilerliyorum ben klinikte.
Yeme bozukluğuyla ilgili olarak bir problem olduğunu düşündüğünüz takdirde nasıl ilerliyorsunuz?
Hı hı.
Yani bir psikologla eş zamanlı bir tedavi mi oluyor?
Kesinlikle e, ya da böyle olması gerekiyor aslında. Çünkü sağlık dediğimiz kavram bizim hem fizyolojik hem ruhsal aslında hem de sosyal iyilik halimizi içeriyor.
Hı hı.
Yani bunlardan bir tanesiyle ilgili bir problem yaşadığımızda aslında sağlığımızla ilgili de bir meseleye dokunuyor. Bizim fizyolojik sağlığımızın, fiziksel sağlığımızın yüzde yüz olması ya da ruhsal sağlığımızın problem içeriyor olması aslında sağlıklı olduğumuz anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Onunla ilgili farklı bir mesele olduğunu da içeriyor. Ve biz e, aslında e, beslenme ruhsal sağlığımızı etkiliyor. Ruhsal sağlık da gıda seçimimizi etkiliyor.
Kesin. Hı hı.
Örneğin yapılan çalışmalar diyor ki depresyonla ilgili meselesi, meselesi olan bir kişi daha ağırlıklı olarak yumuşak gıdaları tercih eder.
Hı hı.
Örneğin işte çikolatalı puding gibi. Ya da çok stresli, iç sesi yüksek olan birisi de diyor ki çıtırtılı şeyleri daha fazla tercih eder.
Aa.
Çekirdek yemek gibi mesela bizim toplumumuzda oldukça fazla.
Hı.
Bu açıdan baktığınızda kesinlikle ruhsal sistemimiz, ruhsal e, durumumuz bizim besin seçimimizi etkiliyor. E, beslenmemiz de ruhsal sağlığımızı etkiliyor. Çünkü bizim iyi hissettiren dopamin gibi ya da mutluluk hormonu olarak bildiğimiz serotonin gibi e, bizi iyi hissettiren hormonların da aslında yapı taşı protein ya da iyi yağlar. Bunları da vücudumuza almıyor olmak ya da yetersiz vitamin mineral alıyor olmak bizim hormonal sürecimizi etkiliyor ve dolayısıyla ruh sağlığımızı etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle yeme bozukluklarıyla ruh sağlığımız ya da gıda seçimimizle ruh sağlığımız arasında da çok sıkı bir bağ var diyebilirim.
Az önce vitaminlerden bahsettik. Özellikle D vitamini eksikliği ne gibi sorunlara yol açabilir?
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla besinlerden yeterince alamıyoruz. Güneş ışınlarından almamız gerekiyor. Bu noktada eksik kalıyoruz.
Hı hı.
Ne öneriyorsunuz bununla ilgili?
D vitamini aslında bizim vücudumuzda hormon etkisi gösteren bir e, vitamin. Vitamin e, kategorisinde ama aslında hormon gibi faaliyet gösteriyor. Hücrelerin birbiriyle haberleşmesini sağlıyor. Karaciğer enzimleriyle alakalı düzenlemeyi sağlıyor. Tiroid bezimizin düzenlenmesini, metabolizmamızın düzenlenmesini sağlıyor. Ruh halimizin toparlanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Yorgunluk, bitkinlik, enerjiyle ilgili problemleri aslında çözüyor.
Bu nedenle D vitamini seviyelerimiz gerçekten kıymetli ve biz toplum olarak yüzde seksen oranında D vitamini konusunda neredeyse eksiklik yaşayan bir toplumuz ve kış aylarında daha fazla eksiklik yaşıyoruz ve hepimizin kış aylarında biraz daha modunun düşüyor olması, daha yorgun hissediyor olmamızın temel nedenlerinden bir tanesinde çalışmalar D vitamini yetersizliği olarak adlandırıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne yazık ki besinlerden alamıyoruz çünkü D vitamini var denilen besinler süt ürünleri, hayvansal gıdalar, yumurta gibi ama ineğin de D vitamini alacağı yer güneş ışını ve maalesef inekler güneş ışını almıyor.
Hı hı. Evet.
Tavuğun da güneş ışığıyla beraber D vitamini sentezlemesi gerekiyor ama tavuk da bunu alamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de gıdalardan ne yazık ki D vitamini alamıyoruz. Takviye konusunda kullanmak bu anlamda şart hale geliyor.
Hı hı.
Yeterli D vitamini düzeylerine baktırıyor olmak, gerekli noktalarda takviye alıyor olmak bizim için kurtarıcı.
Tabii bunu kafamıza göre gidip eczaneden almayalım değil mi? Gideceğiz, önce kan vereceğiz. Ondan sonra mı? Yani yoksa ben gidip eczaneden e, D vitamini almak istiyorum, magnezyum eklemek istiyorum diyebiliyor muyum?
Hı hı. Ee, şöyle aslında D vitamini konusunda değerleri görmek çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü D vitamininiz eğer yirminin altındaysa e, Endokrinoloji Derneği sekiz hafta boyunca yaklaşık e, haftalık kırk bin elli bin ünite almanız gerekiyor ki ideal seviyeye ulaşın, ulaşılsın diyor.
Hı hı.
E, bu kadar yüksek dozları biz günlük olarak almamız e, çok uygun olmuyor aslında sağlık açısından. O yüzden D vitamini konusunda en azından yılda bir defa değere baktırıyor olmak, belki kış mevsiminde, bir de hadi ilkbaharda değerlerimize baktırıyor olmak ve yeterli anlamda D vitamini takviyesiyle burada destek sağlamak kıymetli bizim için.
Hı hı. Evet, evet.
E, ama ben baktırıyorum zaten, herhangi bir problem yok, benim seviyelerim iyi ama günlük destek almak istiyorum denilen noktada da D vitamini gidip kullanılabilir.
Hı hı.
Günlük bin ünite, iki bin ünite şeklinde yetişkinlerde tercih edilebilir. Ama eğer depolar çok eksikse gerçekten çok yüksek dozlarda kullanmak gerekiyor. Yaklaşık iki üç ay boyunca. Çok hızlı yükselmiyor çünkü birçok şey D vitaminimizi tüketiyor.
Hı hı.
Yani stresliyken de tüketiliyor, onarımda da tüketiliyor. Yani çok yüksekte tüketilen bir etkiye sahip aslında.
Hı hı. Peki magnezyumun önemi nedir burada? D vitamini sanırım e, yorgunluktan bahsettiniz, depresyondan bahsettiniz.
Hı hı.
Magnezyumun böyle bir etkisi var mı?
Kesinlikle bizim e, kendimizi iyi hissettiren dopamin gibi, serotonin gibi hormonları vücudumuzda üretirken aldığımız amino asitleri bu hormona dönüştürüyoruz aslında ve bu dönüşümün her basamağında magnezyum rol oynuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık vücudumuzda altı yüz farklı fonksiyon, bazı çalışmalar üç yüz farklı fonksiyonda magnezyumun yer aldığını söylüyor. Hatta magnezyumla ilgili artık destekler böyle ayrışmış durumda. Yani işte şu tür magnezyum şu sistemi etkiler, şu tür magnezyum şu sisteme iyi gelir gibi artık o kadar spesifikleşmiş durumda çünkü hayati öneme sahip aslında.
Hı hı.
Özellikle karaciğer için çok hayati öneme sahip.
Hı hı.
Biz toplum olarak karaciğer sağlığında ya da metabolik sendrom diyeceğim, karaciğer sağlığında içerisinde alan obeziteyi, e, tansiyonu ya da kötü yağ, e, kötü kan yağlarını içerisine alan sağlık problemlerinin hepsine böyle metabolik sendrom diyebiliriz.
Hı hı.
E, bu konuda biraz e, kötü bir toplumuz. Erkeklerde yaklaşık yüzde yirmi, kadınlarda yaklaşık yüzde kırk gibi oranlar var metabolik sağlık kötü e, gidişatında aslında.
Hı hı.
Ve bu da kadınlarda özellikle on kişiden dördü demek. Yani inanılmaz bir rakam.
Evet.
Ve e, yapılan çalışmalar magnezyumdaki e, alımı yüz miligram arttırdığımızda e, karaciğerle ilgili meselelerin yaklaşık yüzde elli oranında azalacağını söylüyor. Yani inanılmaz bir rakam.
Evet.
Magnezyum gerçekten karaciğerin kendi iç yapısını toparlayan, vücuttaki hormonal sistemi etkileyen, stres yönetimimizi sağlayan inanılmaz bir mineral.
Hı hı. Karaciğerden bahsetmişken hazır ben e, karaciğer detoksunu da sormak istiyorum size.
Hı hı.
Nedir karaciğer detoksu?
Aslında e, biz günümüzde çok fazla toksinleniyoruz, çok fazla toksine maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Bu arabaların egzozlarından ayrı, basın yayın materyallerinden ayrı, gıdalardan ayrı, paketli gıdaların içerisindeki katkı maddelerinden ayrı gibi birçok yerden toksin alıyoruz.
Hı hı.
Ve karaciğerimiz bunları atmakla sürekli meşgul oluyor maalesef ki.
Evet.
Ee, ve karaciğer detoksu dediğimizde de karaciğerin kendini yenilemesine, temizlemesine destek olan gıdaları beslenmemizde arttırmak, aslında daha sık kullanmak anlamına geliyor. Burada da aklımıza gelen aslında iki grup var. Birincisi kötü kokan sebzeler.
Hı hı.
Bunlar şu an tam mevsiminde olan sebzeler aslında. Brokoli, lahana, karnabahar, Brüksel lahana, roka gibi sebzeler. Ve bu sebzelerin peşine bilim adamları yaklaşık on yedinci yüzyılda düşüyor. Bunlar neden bu kadar kötü kokuyor diye.
Evet.
Ve bin dokuz yüz ellili yıllarda bunun adı koyuluyor. Glikosinolat deniyor bunların içerisindeki en önemli moleküle. Ve bu molekül karaciğerin kendini yenilemesinde, toksini atımında, kanserden korunmada birçok noktada aslında önemli rollere sahip olan bir molekül. O yüzden karaciğer detoksu ile ilgili, yani karaciğerimizin toksin atımı ile ilgili ona destek olmak istiyorsak birinci önemli nokta kötü kokan gıdaları beslenmemizde arttırmak.
Evet.
E, bu grubu kükürtlü gıdalar aslında dediğimiz grup, kötü koku oradan geliyor.
Hmm.
Bu kükürtlü gıdaları arttırmak. Bir ikinci grupta aslında enginar ailesini arttırmak bizim için burada önemli role sahip.
Hı hı.
Bu kükürtlü gıdaları haftada üç dört gün beslenmemizde yer veriyor olmak, enginarı yine haftada iki gün gibi beslenmemizde yer veriyor olmak aslında karaciğer detoksu ile alakalı meseleyi biraz daha desteklememizi sağlıyor. Zaten karaciğerin bir temizlik, bir detoks mekanizması var. Bizim yapacağımız şey aslında onu iyileştirmek ve ona destek olmak. Tabii ki burada vitamin, mineraller çok önemli. D vitamini eksikse D vitamini ile alakalı desteği almak, magnezyum eksikse magnezyumla alakalı desteği sağlıyor olmak da o detoks aşamasını aslında iyileşmesine ve daha kolay olmasını sağlayacaktır.
Evet. Hı hı. Az önce bahsettiğiniz e, besinler aynı zamanda bağırsaklar için de bence çok etkili olabilecek besinler değil mi?
Hı hı.
Enginardan bahsettiniz, diğer sebzelerden. Bağırsaklar konusunda da mesela huzursuz bağırsak sendromu diye bir şey var ve çok fazla duyuyoruz.
Hı hı.
Bunun da sebze tüketimiyle ilgisi nedir?
Hı hı.
Aslında sebzeler vücudumuzdaki bütün e, onarım süreçlerinde rol oynayan bir gruba sahip.
Hı hı.
E, özellikle huzursuz bağırsak sendromunun temelinde genelde e, stres yükümüzün artıyor olması yatıyor maalesef ki.
Hı hı.
Ve herhalde bugün stres yaşamıyorum, e, ben stressizim, e, pamuk gibiyim diyen e, kimse yoktur e, dünyada.
Evet.
E, ve e, özellikle Türkiye'de de yapılan e, tüketici araştırmaları stresle ilgili ve zihinle ilgili sağlık problemlerinin ilk sıraya e, yerleştiğini söylüyor bize. E, bağırsaklarımız ikinci beyin olarak geçiyor. Çünkü bizim mutluluk hormonumuzun e, yaklaşık yüzde doksan doksan beşi bağırsaklar üzerinden salgılanıyor ve bizim bir bağlantımız var.
Evet.
Vagus siniri dediğimiz bir bağlantı. Bu bizim beynimizden çıkarak bağırsaklarımıza uzanan bir sinir. Bazı çalışmalar özellikle Parkinson gibi, Alzheimer gibi çalı-, e, Alzheimer üzerinde yapılmış çalışmalar diyor ki bizim bağırsak sağlığımız kötüyse oradaki zararlı bakteriler, belirli e, patojen e, bakteriler, zararlı bakteriler belirli kötü ham maddeleri üretiyor ve bunlar beyne taşınıyor diyor. Ve bu taşınmayla beraber bizim zihin sağlığımız, ruh sağlığımız etkileniyor diyor maalesef ki. Bu yüzden eğer gerçekten bağırsak hastaysa e, ruh sağlığıyla alakalı da problemler yaşıyoruz.
Hı hı.
Huzursuz bağırsak sendromunda da stres yönetimiyle alakalı bir mesele, bağırsak hareketliliğiyle alakalı bir mesele aslında e, yer, yer alıyor temelde.
Hı hı.
O stres yükünü toparlıyor olmak bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
E, lifli gıdalara yer veriyor olmak oradaki yararlı zararlı canlı dengesini sağlayacağı için yine e, huzursuz bağırsağın onarımında burada çok kıymetli. Yine az önce bahsettiğimiz roka gibi yeşillikler e, ya da karnabahar, brokoli, lahana gibi kükürtlü gıdalar huzursuz bağırsak sendromu için kıymetli gıdaların başında geliyor.
Evet.
Ama az oranda tüketmek gerekiyor. Çünkü temelde gaz ve şişkinlikle ilgili mesele de yaşarlar huzursuz bağırsak sendromu olan kişiler.
Evet. Hı hı.
Burada az oranda tüketiyor olmak, belki kimyonla tüketiyor olmak oradaki e, gazla ilgili meseleyi biraz daha toparlanmasını sağlayacaktır, toparlayacaktır aslında. İyi kombin etmek gerekiyor gıdaları.
Evet, iyi kombine etmek gerekiyor. Gıda kombinlerinden bahsetmişken, e, mesela sosyal medyada şunları görüyorum.
Hı hı.
Nasıl zayıfladım içerikleri. Genelde, e, sebze yedim, et tükettim, işte protein ve sonra karbonhidrat tükettim gibi bir, e, önerileri var sosyal medya kullanıcılarının.
Hı hı. Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Yani bu sıralama gerçekten önemli mi?
Eee, gıda kombinleri ya da gıdaları tüketirken sıralıyor olmamız gerçekten kıymetli. Çünkü, eee, bizim, eee, sebze tükettiğimizde özellikle yoğun bir lif alıyoruz.
Hı hı.
Bu lif, eee, alımı sayesinde de sonrasında karbonhidrat aldığımızda karbonhidratın içerisindeki o glikoz, şeker molekülleri o lifin arasında kalıyor ve kan kana geçişi daha yavaş oluyor.
Hı hı.
Kana geçiş daha yavaş olduğunda bizim, eee, şeker aldığımızda yükselen hormonumuz, insülin hormonumuz daha az yükseliyor.
Hı.
İnsülin eşittir yağ yap hormonudur. Bunu ne kadar az yükseltirsek vücudumuz aslında o kadar az yağ yapıyor. Bu nedenle buradaki kombin aslında Mantıksal olarak doğru diyebiliriz.
Hı hı. Doğru.
E, kullanılabilecek kombinlerden bir tanesi diyebiliriz.
Hı hı.
Bir ikinci noktada aslında daha rahat bir sindirime sahip olabilmek adına gıda gıda kombinleri önemli. Yani daha az gaz şişkinlik yaşamak için, sindirimin daha kolay olabilmesi için de biz genelde sebzelerle e, karbonhidratlı gıdaları, tahılları kombinleyelim diyoruz.
Hı hı.
Örneğin işte e, Türkiye'de de bizim toplumumuzda da aslında bu kombinler çok fazladır. Taze fasulye pilav gibi mesela.
Evet.
Yani hepimiz çok severiz ve hiçbirimiz itiraz etmeyiz buna.
Hı hı.
Ama etli gıdalarla da daha ağırlıklı olarak sebzeyi ya da salatayı ya da pişmiş sebzeyi kombine edelim istiyoruz. Çünkü etin sindirimi çok uzun sürüyor. sekiz saat, on saat, yani çok uzun saatler sürüyor. Ama tahılların sindirimi daha kısa sürüyor.
Hı hı.
Etle biz tahılı birleştirdiğimizde sindirim sistemi şikayetlerimiz artabiliyor. E, gaz gibi, şişkinlik gibi. Çünkü orada tahıllar biraz fermente oluyor ve mayalanıyor aslında ve ortaya biraz gaz çıkışı oluyor ve bu bizi rahatsız edebiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle kombinlerken sebze yemekleriyle tahılları, aslında etli yemeklerle de salatayı ya da sebzeyi kombinlemek en iyi e, kombin, sindirim sistemi sağlığı için en güvenli kombin diyebilirim.
Hı hı. Az önce tahıllardan bahsettik ya. E, mesela ekmek yemeyi çok seven biri olarak söylüyorum. Gidiyorum beyaz un yememek için bu sefer işte tam tahıllı buğday ekmekleri vesaire alıyorum ama onu da çok fazla tüketiyorum.
Hı hı.
E, bu ekmekler masum mu?
Hı hı. E, aslında doğru buğday seçmek ve doğru yapım yöntemini seçmek diye burayı ikiye ayırabiliriz.
Hı hı. Hmm.
Maalesef ki bizim buğdayımızın genetiği değişti, eskisi gibi e, içeriğe sahip değil ve gluten oranı ne yazık ki çok ciddi düzeyde arttı.
Gluten.
E, bazı çalışmalar bunu diyor ki işte yüzde otuzlardan yüzde seksenlere çıktı gibi böyle e, bahsediliyor. E, gluten oranı arttığı için biz sindirimde çok zorlanıyoruz. Çünkü vücudumuzun bilmediği bir e, yapıya sahip hale geldi ne yazık ki.
Hı hı.
Çok fazla gluten almaya başladık. Bu yüzden doğru atalık buğdayı seçmek gerekiyor öncelikle.
Hı hı.
Ne gibi? Siyez buğdayı gibi içerisindeki gluteni minimum e, ama e, genetiği değişmemiş.
Hı hı.
E, ya da kavılca buğdayı gibi, e, kara kılçık buğdayı gibi aslında doğal atalık buğdayları, Anadolu'daki buğdayları seçmek bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Bunlardan yapılmış ekmekler ya da biz tahıl seçeneği yerine bunları tercih edebiliriz. İkinci bir nokta nasıl yapıldığı.
Hı hı.
Önemli olan gerçekten ekşi mayayla ekmeğin mayalanıyor olması, e, işte on iki saat, yirmi dört saat fermentasyonlarla mayalanıyor olması önemli.
Hı hı.
Ekşi mayayla mayalanırken oradaki maya aslında içerisinde bulunan gluteni ya da besin parçalarını bir ön sindirimden geçirmiş oluyor. Ve biz de tükettiğimizde daha rahat sindiriyoruz.
Hı hı.
Daha iyi ilerleyebiliyor bizdeki sindirim süreci de. O yüzden atalık ve genetiği değiştirilmemiş bir buğdaydan tercih ediyor olmak ve ekşi mayalı yöntemle yapılıyor olması bizim için kıymetli. E, tahıl tüketimi yerine Daha doğal içeriğe sahip ekmekler tercih edebiliriz burada. Ya da yine temiz bir tahıl olan kara buğday tercih edebiliriz burada.
Hı hı.
Adında buğday geçse de aslında buğdayla hiç ilişkisi olmayan, gluten içermeyen bir yapıya sahip.
Hı.
Sadece biraz fazla aromatik, kokusu vesaire var. O yüzden toplumsal olarak henüz çok kabul edebilmiş <laughs> durumda değiliz.
Evet.
Ee, ama klinikte de özellikle sindirim sistemi şikayetlerinde ya da alerji şikayetlerinde de e, oldukça güvenli e, tahıllardan biri kara buğday.
Bu glutensiz beslenme meselesi daha tam olarak yerleşmedi. Bence çok bilinçli de değiliz bu konuda.
Hı hı.
Belki biraz da erişimi zor olduğu için olabilir. Ama biraz daha herhalde sosyal medya veya işte sizlerin artık sosyal medyayı daha aktif kullanıyor hale gelmiş olmanızdan dolayı yaygınlaşmaya başladı. Hiç değilse makarna alırken bakıyoruz glutensiz mi değil mi gibisinden.
Hı hı. Hı hı.
Umarım biraz daha dikkat edebiliriz artık ama çok umutlu değilim. Mesela şey de var, hani doğru beslenmeye çalışırken biraz işi abartıya kaçma durumu.
Hı hı.
O da artık bence birazcık psikolojik bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Aşırı takıntılı olma halinden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ee, öncelikle glutensiz beslenmeye belki değinmek lazım.
Hı hı.
Glutensiz beslenirken yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi e, her glutensiz gıdanın sağlıklı olduğuna inanıyor olmak. Yani ya da içerik tararken sadece gluteni tarıyor olmak.
Evet.
Yani gluten olmasın ne olursa olsun gibi. Aslında öyle değil. E, ya da makarna seçiminden örnek verdiniz.
Evet.
Mesela arkasını standart bir glutensiz markayı çevirdiğinizde full nişasta içeriyor. Nişasta da bizim istediğimiz bir şey değil.
Değil.
O yüzden alacağımız e, tahıllı gıdanın ya da unlu gıdanın gerçekten doğal halde glutensiz üründen, doğal halde glutensiz gıdadan yapılmış olması önemli.
Hmm.
Yani kara buğday makarna gibi.
Hı hı.
Kara buğday rutinde de gluten içermez. Kara buğday makarna dolayısıyla daha sağlıklı. İçerisinde birçok besin maddesini bulundurur ya da kinoadan ya da işte e, yulafla ilgili ya da baklagillerden elde edilmiş makarnalar bizim için burada daha sağlıklı grupta olabilir.
Evet.
Tabii e, bunun bir ruhsal boyutu da var. Yani bir beslenme protokolü uygularken kişi çok ciddi strese giriyorsa, işte sosyalliğinden uzaklaşıyorsa burada bir mesele vardır demek. Bir, bir adım geri gitmek gerekir burada.
Evet.
Çünkü en başta sağlığın tanımını yaparken fizyolojik, ruhsal ve sosyal iyilik dedik. Yani onun bir tanesinin eksik oluyor olması da bir problem.
Evet.
Ee, biz e, hem bir ruhsal bedene sahibiz hem de bir fiziksel bedene sahibiz. İkisini de beslemek, ikisinin doğrultusunda ilerlemek bizim için kıymetli.
Önemli.
Oradaki sosyalliği de desteklemek önemli.
Bu noktada zaten yeme bozukluğu denilen şey başlıyor değil mi?
Maalesef, maalesef.
Ve bu bence sosyal medyayla da çok ilişkili olduğunu düşünüyorum.
Ne yazık ki çünkü bedensel olarak benzemeye çalışmak burada önemli kavramların içerisinde geliyor.
Bazı alanlarda, bazı işte sporcularda ya da bazı iş alanlarında e, önce görsellik, ikinci planda aslında bedensel sağlık geliyor.
Doğru.
Ama orada düşünürken kişi ya da e, bu en çok ergenlik çağında gördüğümüz meselelerden biri aslında.
Hı hı. Evet.
Düşünürken öyle demiyor. Sadece fiziksel özelliğini aslında e, almaya çalışıyor. Bu da e, gıda reddine kadar gidebiliyor.
Evet.
E, maalesef zaten şu an gıdalarla ilgili ciddi bir red var. E, özellikle e, genç arkadaşların sebze meyve tüketimiyle alakalı ciddi bir mesele var.
Evet.
E, henüz on beş on altı yaşında sebze meyveyle tanışmamış ama şuruplu kahvelerle tanışmış, paketli gıdalarla tanışmış çok fazla genç arkadaş var.
Doğru.
Klinikte e, gerçekten şey yapıyoruz, ben böyle el sıkışıyorum ve hadi bu hafta işte pırasa deneyelim, bu hafta karnabahar deneyelim gibi.
Etkinlik.
Evet, bir etkinlik ya da hani ek gıdaya geçiş aşaması gibi böyle bir prosedür belirliyoruz.
Evet.
Anlaşma yapıyoruz aslında gıdaları deneme üzerine. E, o yüzden hani yeme bozuklukları gibi bir meselenin tetiklenmesi burada çok normal. Çünkü gıdalarla tanışmamız çok geç oluyor maalesef ki. Gerçek gıdalarla.
Evet. Bir de sosyal medyada gördüğümüz zaman çok hızlı bir şekilde onu tüketmeye başlıyoruz. İyi olan bir besini bile yanlış kullanabiliyoruz. Mesela tahinden örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle bu son zamanlarda çok moda oldu ya Dubai çikolatası, işte cheesecake'ler veya çikolatalar vesaire.
Hı hı.
İçine tahin de koyuluyor.
Hı hı.
Ee, bazıları görüyorum işte onu kavuruyorlar, bazıları kavurmuyor, tüketiyor vesaire.
Hı hı.
Belki bu da yanlış bir kullanım olabilir ve bu alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor diyebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle tahin bizim için inanılmaz bir besin.
Hı hı.
Ee, içerisinde bitkisel protein açısından çok kıymetli, kalsiyum açısından çok kıymetli, hormon dengeleyici özelliği açısından gerçekten tahin bizim için inanılmaz kıymetli bir besin.
Hı hı.
Ama tahini çok kavurduğumuzda içerisindeki iyi yağlar maalesef ki kötü yağlara dönüşüyor.
Hı.
Bunlar da alerjik reaksiyonları arttırabiliyor. Böyle siyah, siyaha dönmüş, daha koyu kahverengi tahinler bizim için biraz daha problem olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle kişinin alerjiye yatkınlığı varsa, cilt problemi varsa, kaşıntı, kızarıklık, egzama ile ilgili bir meselesi varsa ya da işte ben her ilkbaharda, sonbaharda mutlaka işte bir problem yaşarım, sinüzitle ilgili işte geniz akıntım olur gibi meseleler varsa burada biraz daha tas- tahin seçerken aslında e, kavrulmamış ya da e, gerçekten tek kavrulmuş, az bir kavrulma sürecinden geçmiş bir tahini seçmek bizim için çok daha önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, çok kavurmamak gerektiren bir besin maalesef ki tüm yağlı tohumlarda olduğu gibi nasıl bademi de kavurmayalım, işte cevizi de kavrulmuş almayalım diye konuşuyorsak susamı da aslında çiğye ne kadar yakın o kadar iyi bizim için.
Hı hı. Gerekir. Hı hı. Evet. Susam da alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle çocukluk çağında biz bunu daha fazla görüyoruz aslında ama yetişkinlik e, çağında da susam, tahinle ilgili e, alerjik reaksiyonlarla ilgili meseleler olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden e, seçerken e, tek kavrulmuş e, bir tahin seçmek, yani kavurma sürecinin az olduğu ve mümkünse kabuksuz bir e, susamdan yapılmış bir tahin seçmek bizim için çok daha kıymetli alerjik reaksiyonlar açısından.
Hı hı.
Peki yemeklerden önce sirke kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Sanırım bu da bir çeşit diyet yöntemi.
Çok fazla bu da popülerliği e, olan konulardan bir tanesi aslında.
Evet.
Sirkenin içerisindeki malik asidin sindirim sistemini desteklediğini, e, mide asidini desteklediğini ve sindirim sürecine yardımcı olduğuna dair e, çalışmalar ve görüşler var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu, bu noktada kesinlikle katılıyorum ama e, sirke aynı zamanda mayalı gıdaların e, grubunda. E, kişinin gerçekten alerjik şikayeti varsa ya da kişinin e, kandida dediğimiz özellikle mantar enfeksiyonu ile alakalı bir problemi varsa e, mayalı gıdalardan biraz uzak durması gerekiyor.
Hmm.
Ya da histamin intoleransı, histamin alerjisi ile ilgili bir mesele varsa e, biraz daha mayalı ve fermente ürünlerden uzak durması gerekiyor. Kişi aslında ben sindirim sistemimi destekleyeyim, mide asidimi destekleyeyim diye e, sirke tükettiğinde e, bu şikayetleri varsa eğer, bu şekilde bir problemi varsa maalesef olumsuz yan etki de görebiliyor.
Hı hı.
Alerjik şikayetini de tetikleyebiliyor, mide yanmasını da tetikleyebiliyor ne yazık ki. Bu yüzden gıda seçerken gerçekten bize özel ve bizi iyi hissettiren, bize iyi gelen gıdaları seçmek çok kıymetli.
Hı hı.
Biz genelde toplum olarak gıdaları böyle genel bir etiket basıyoruz. Bu sağlıklıdır, bu değildir gibi böyle bir etiketimiz var ama bize göre sağlıklı ya da bize göre sağlıksız gibi biraz daha ayrıntılı incelemek gerekiyor.
E, son olarak fonksiyonel tıpla ilgili aklımda kalan, soramadığım bir soru oldu. Onu eklemek istiyorum. Özellikle kadınlar e, belirli problemler, örneğin adet düzensizliği yaşadıklarında direkt kadın doğumcuya gidiyorlar ve işte orada bir takım tedaviler yapılıyor.
Hı hı.
Konunun üzeri kapatılıyor. Ama aslında ardında başka nedenler de olabiliyor ve bunun beslenmeyle de ilişkisi olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Eee, kesinlikle çok fazla ilişkisi var. Çünkü vücudumuzda özellikle e, kadınlarda e, bu tarz kadın hastalıkları ile ilgili problemler yaşandığında, işte adet döngüsüyle ilgili problemler, ağrılar e, ya da e, endometriozis gibi e, farklı kadın hastalıkları ile ilgili meseleler yaşandığında altta östrojenle ilgili bir fazlalık olduğundan bahsediliyor e, farklı görüşlerde.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ve bu östrojenin vücuttan uzaklaştırılmasıyla alakalı bir meselenin olduğundan bahsediliyor. Burada da östrojenin atıldığı yer aslında karaciğer ve e, bu e, problemlere sahip olan kadınlar genelde kabızlık problemleriyle çok karşılaşıyorlar.
Hı.
Çünkü biz östrojen karaciğerde paketleniyor ve bağırsaklardan atılıyor. Eğer atamıyorsanız o zararlı canlılar o paketi tekrar açıyor ve östrojen geri emiliyor. Östrojen baskınlığı, fazlalığı dediğimiz durum ortaya çıkıyor ve maalesef kişi problemler yaşamaya başlıyor. O yüzden eğer östrojen metabolizması ile ilgili bir problem varsa, kişinin sindirim sistemi ile alakalı bir sıkıntısı varsa mutlaka beslenme konusunda da destek alıyor olmak, hem oradaki altta yatan kabızlığı iyileştiriyor olmak, hem de östrojeni vücuttan uzaklaştıracak gıdaları, yani karaciğeri destekleyecek gıdaları beslenmeye katıyor olmak kıymetli. Az önce saydığımız, aslında konuştuğumuz gıdalar, o kötü kokan dediğimiz gıdalar, özellikle brokoli östrojenin vücuttan uzaklaştırılması için en önemli gıdaların başında geliyor.
Hı hı. Öyle mi?
E, ve karnabahar, roka, o e, gıdalar e, östrojen konusunda gerçekten östrojen metabolizmasının toparlanması konusunda bize çok iyi bir destek. Yani hem alttaki mekanizmayı toparlamak hem de östrojenin vücuttan uzaklaştırılması için gerekli olan noktaları desteklemek için beslenme uzmanından da kesinlikle destek almaları gerekir.
Destek alma. Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.